Adam her gece saat dörtte telefonunun dört kere arandığını söyler. Telefonu açtığında ise birisinin çığlık attığını duyar. Telefonu kapayana kadar devam eder. Adam bu aramaların iki aydır devam ettiğini ve arayan dört numaranın da farklı olduğunu ekler. Yetkililere numarasını değiştirdiği halde bu aramaların yine olduğunu ve arayanların ankesörlü telefon kullandığı için bulunamadığını söyler. Yetkililer de bir gece bu duruma şahit olur ve çok korkarlar. Her gece bu adamı kim arıyor olabilir? Durumu uzmanlara anlatırlar. Uzmanlar arayan telefon kulübelerini bulur ve incelemek için kamera koyarlar. Bastonlu yaşlı bir adam gelir ve adamın telefonu yine çalar ancak hemen taksiye biner ve gözden kaybolur. Uzmanlar aynı kulübeden arama yapmaya çalışır ancak arayamaz. Numara engelli olduğu halde yaşlı adam nasıl arama yapabilir? Diğer gün aynı saate adamı yakalarlar ve onunla konuşmak isterler ancak adam sorulara cevap vermeden sürekli güler ve garip davranışlarda bulunur ve çığlık atar ve cevap vermez. Yaşlı adamı bir akıl hastanesine götürürler. Adam üç gün boyunca arama almaz ve artık rahat uyuyacağını zanneder fakat dördüncü günde aramalar tekrardan başlar. Adamı gerçekten kim arıyor ve dört rakamının sırrı nedir?